Lan Dragonite, Dragonite. Aga be. Kaçma. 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 Aga. Ya şaka mısın ya? Harbiden şaka mısın ya? Haydi süper. Haydi. Oğlum gel lan, gel artık, hadi gel. Çok yakınsın, excellent da atamıyorum. Oğlum Mewtwo'ya bu kadar şey harcamadım ya. Hadi gir şu topun içine. Bir dakikada seninle uğraşıyorum. Arkadaş bak bu ikinci. Ah mükemmel. Ah mükemmel geldi. Bir. İki. Oh be. Oh be. Lan Dragonite kazandım, yakaladım. Bu kadar seviniyor mu insan ya? Of, dört tane dikenli verdi, güzel. Ve Dragonite de şu anda artık Dex'imize geldi. Güzel. Süper. I V'si kaç? I V önemli. I V önemli. Ya I V leş. Evimin yanındaki e, parkta Mewtwo var. Şimdi ben buraya Pokegenie ile adam çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şuradan Genie'ye geçtim. Raid bölümüne geldim. Burada ekranın arkasında host bölümü var. Host'tan Star Overlay yaptım. Şimdi başlat dedim. Oyuna geçti. Host bölümünden yapıyoruz arkadaşlar, unutmayın. Daha öncesinde profil ayarlarınızı yapmanız lazım. Profil ayarlarınızı yapmazsanız kabul etmez. Şuna bir tıkladım. Taramayı yaptı. üçten fazla adam istiyorum. Hava hava rainy'ydi yanlış ya, windy'ydi. Host raid dedim. Evet, şimdi insanların katılmasını bekliyorum. Onlar katılınca bana arkadaşlık gönderecekler. Uuu, bayağı bayağı kişi. Joining, gördüğünüz gibi şu anda join oldular. Ben şimdi oyuna dönüyorum.
Çünkü bana arkadaşlık istekleri gelecek. Bir seyis bu geldi. Bunlar da geldi. Bunları da kabul ettim. Evet, üç, üç kişi dört kişi geldi herhalde. Tamamız galiba. Tamam, orada iki kişiden daha bekliyoruz. Bir kişi. Evet. Bunlar da tamam dedikten sonra şimdi giriyoruz raid'e. Maça giriyorum. Burada yapmam gereken bir şey var mıydı? Raid Invasion başlıyor arkadaşlar. Ee, şimdi bu online olan arkadaşların hepsini davet edeceğim. Hepsini davet ettim. Gelmelerini bekliyorum. Arkadaşlıkları kabul ettikten sonra e, host'a dönüp Pokegenie'ye dönüp Raid Invitation butonuna basmanız lazım. Bakın dört kişi olduk şu anda. Güzel. otuz dört seviye, otuz altı seviye, otuz dokuz seviye. Evet, altı kişi olduk. iki, dört, beş, altı kişiyiz şu anda. Güzel. Çevrede keşke başkaları da olsa beraber oynardık. <laughs> Evet, ben de şuradan şunu seçip başlayalım. Şimdi dakikanın bitmesini bekliyoruz. Bakalım ne olacak. otuz dört seviye genelde şeyler ama doğru kullanırlarsa alırız diye düşünüyorum. Doğru Pokemon'ları seçerlerse alırız diye düşünüyorum. Bende de gerçi çok doğru Pokemon'lar yok. Stone Age'ler falan var ama alırız ya. Şuradan bakalım canlandırılacak. Onu geç. Burada canlandıralım şunların güçlerini de. Lazım olursa arkada kalsınlar. Evet. Parkta oturuyorum şu anda. on beş, on dört, on üç, on iki. Gün içinde bir tane daha böyle bir şey olduysa yine yapacağım arkadaşlar. Ee, böyle beş altı kişi bulup Pokegenie'den davet etmeyi öğreteceğim. Siz de bu şekilde öğrenmiş olursunuz. Bir dahakine videoyu alt tarafa bir yere alacağım kamera çünkü host kısmını kapatıyor. Onu göremeyebilirsiniz. Vurun vurun vurun. iki yüz doksan saniyede bakalım ne yapacağız. Diğerleri nelerle saldırıyor. Bir tane arkadan şey gördüm.
Efsaneviler güçlü değil ha arkadaşlar. Şeylerle saldırın. Bak Rock tipi Pokemon'la saldırıyor. Evet, biz bu şekilde alamayacağız gibi duruyor. Adam iki atıyor ya Mewtwo. Hadi be, hadi be. Biri şey kullanmış, güzel. Biri Mega Evrim kullanmış ama hangi tür Mega Evrim? Shadow Mega Evrim'i kullanmış. Başka tür Mega Evrim'i kullanmış bilmiyoruz ama inşallah Shadow kullanmıştır. Şey Shadow diyorum ya, Ghost tipi, Ghost tipi kullanmıştır. Ghost tipi vuruşlar daha da atıyor. Zekrom'u görüyorum solda. Lan Zekrom'la saldırılmaz ya. Zekrom'un şey vuruşu var mı? İşte bak. Bu olayın da bu kötülüğü var. Az kişi olursun saldırılar önemli oluyor. Adam elektrik tipi vuruş yapıyor ya. Gerçi biz de taş kenar yapıyoruz. O ayrı bir mesele ama. <laughs> Neyse vurun bakalım, vurun bakalım. İyi iyi, yaraladık, canını yaraladık. Hadi yapıştır. Evet, çiğne onu. Çiğne Tyranitar, çiğne. Isır onu. Niye beş kişi gösteriyor? Bir kişi ayrıldı mı ya? Aynen, bir kişi ayrıldı herhalde. Evet, bizim ilk artılar öldü. Tamam, devam. İnşallah sonrakiler artıyla bitiririz, sonunu getiririz. Hadi bir de Shiny gelse var ya, üf, finalde süper olur. Süper olur. Arkadan da bir kamyon geçti, bir kamyon geçti. Dersin bütün şeyi, bütün dünyayı taşıyor anasını satayım. Öyle zorlanıyor. Hadi bakalım. Evet, Mewtwo Mewtwo'ya karşı. İsyan, Mewtwo Mewtwo'ya isyan ediyor. Of, tek yedi. Resmen tek yedi. Shadow Ball vuruyor ama resmen tek yedi yani. Hadi lan vurun. Vurun kardeşlerim, vurun. yüz saniye kaldı hadi.
Uzun zamandır böyle uzun raid yapmamıştım. Paso yirmilere girmekten bu kadar uzun raidleri unutmuşum resmen. Evet. Şu anda bitti. Güzel. Güzel, şu anda bitti. seksen saniye kala bitirdik. Şimdi bakalım ne gelecek. Evet, bunlarla sileceğiz. Bak dört kişi göster. Demek ki bir kişi düşmüş. Güçlü Tian var bir tane.
Al al hadi al.
Al sana can.
Enayi misin?
Daredevil güçlü hazır. Gaio var. Son darbeyi Dark Rubin vurmuş. Bizden bir at çıkmamış. on beş tane top. Ah be, Shadow gelmedi. Kaç? bin dokuz yüz kırk altı. Yani seksen dokuz gibi bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Tık. Heh, gelmedi. Şimdi şöyle küçültelim. Yine süperi attık. Aa, bende şey olması lazım. Neyse, onu biraz daha sonra yasaklayayım. Evet var. Bir tane atayım. Güzel. Saldır bakayım Mewtwo'cum. Saldır bakayım Mewtwo'cum. Mükemmeli yapıştırdım yine. Süper. Bir tane daha saldır. Bir tane daha saldır. Ah, çok kötü attım. Çok kötü attım. Araya bir tane bundan koyacağım. O kafanın ortasına onu yapıştıracağım. Haydi bakalım. Gelmiyor lan. Gelmemekte ısrar ediyor. Bir tane daha. Artık gel. Artık gel babana. Artık babana gel. Geldi. Geldi. Mewtwo da geldi. Bakalım kaç gelmiş. üç tane de pas verdi. İyi, güzel. Şey, üç tane de X H kendi geldi. Bir bakalım. Oba. Ah be. Aga be. Üst tarafta bir gelse var ya. Ah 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 ah. Şuradan hemen resmini alabiliyor musun? H B yapamamış. yüz elli iki. yüz elli iki.
Mew değil ama bu. Mewtwo kardeşim. Ya benim kamera var ya, çekemiyor şu anda. Anlayamadı. Mewtwo normal. Tamam, on bir on beş gelmiş. Evet, doksan bir I V arkadaşlar. on bir on beş on beş gelmiş. Neyse, olur. Hadi görüşürüz arkadaşlar.